CSGO'nun en ünlü dolandırıcısı Stack kimdir? CSGO'nun en ünlü dolandırıcısıymış bu adam. Yoğurtlu Days, teşekkür ederim.
Eğer bu video için yaptığım shorts'tan geldiysen hemen şuraya gidebilirsin. Eğer izlemediysen olayı burada da açıklayayım. Size ufak bir Steam oyunu. Şimdi Steam profilinize girin ve seviyesi en yüksek arkadaşınızın profiline girin. Eğer hesabında arkadaş listesi gizliyse bir sonraki en yüksek seviyeli arkadaşınızın profiline girin. Daha sonra o profilde de en yüksek seviyeli arkadaşının profiline girin ve ne yaparsanız yapın eninde sonunda en fazla 20 profile girerek bu adama ulaşacaksınız.
En fazla 20 profile girerek bu adama ulaşacağım. E biz bug'a girdik amına koyayım. Sürekli aynı hesaplar arasında döneceğiz biz. Tamam bekle. 1 2 oldu değil mi? 3 Amına. Amına koyayım. 1 2 3 3. Allah Allah. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Vay babam, vay paşam, vay ağam. Sen ne yapıyorsun lan?
Stack. Peki kim bu adam? İşte bu videoda da bunu işleyeceğiz. Her zamanki gibi introdan sonra başlayalım.
Allah Allah.
Stack CSGO skin sahnesindeki en ünlü isimlerden biri ve bu ününün iyi yanı ve kötü yanı da var. Birazdan oralara derin dalış yapacağız ama ondan önce gerçek hayatta kim olduğunu ve nasıl böyle bir envantere sahip olduğunu anlatayım. Stack
Muhtemelen item alım satımı yapıyordur. Item alıyordur, karla satıyordur. Atıyorum senden %0'la alıyordur, %12 ile başkasına satıyordur. Bunu çok yapan var.
Steam profilindeki çizimlerde de belli olacağı üzere Katar'ı yöneten Sani Hanedanı üyesi. Paranın kaynağı oradan geliyor kısacası. Koca bir ülkeyi yöneten bir aileye mensup olduğu belliyse kim olduğunu bulabiliriz, değil mi? O konu biraz zor işte. Sebebi de Wikipedia'da en az bu kadar aile üyesi olduğu belirtiliyor.
Oha amına koyayım.
Şimdi bu adamın tam olarak ismini bilmesek dahi az çok kim ve ne olduğunu biliyoruz. Peki CSGO sahnesinde nasıl ünlendi diyeceksiniz ki cevabı herkesin çok iyi bildiği çok fazla para harcamak taktiğiyle. 714 bin dolarlık Steam envanterinde 2016'dan beri biriktirmeye başladığı özellikle StatTrak fabrikadan yeni çıkmış olan bıçak koleksiyonu haricinde artık bu kanalda aşina olduğunuz Kato 2014 craftları ve daha niceleri bulunuyor.
Ama yüzlerce dolarlık bir envanter birisini sadece traderlar arasında ünlü yapar. İşte Stack'in ünlü olmasının ve video başındaki olayın oluşmasını sağlayan Steam profilindeki o ufak sayının hikayesi 2016 yaz indiriminde başlıyor.
Dinleyelim bakalım neymiş. Bölüm 1 Steam seviyesi, okey.
Çünkü Steam 2016 yaz indiriminin rozetinde küçük bir özellik vardı. O özellik ise rozetin belirli bir seviyesinin olmaması. Yani bu rozetle bir nevi para karşılığında seviye satın alabiliyordunuz. Çok geçmeden Palm Desert denilen bir kullanıcı Steam'de ilk kez 1000 seviyeye ulaşmak için bunu kullandı.
Ha.
Stack'in seviyesi o dönemler 146 idi ve servetiyle bir rekor kırmak istedi. Ve kendisi de absürt derecede paralar harcayıp level kasmaya başladı. Kısaca sistemi anlatacak olursam yaz indirimindeki kartlarla rozet
Abi biz bunu yaz indiriminden yapmıyorduk. Biz bunu şöyle yapıyorduk ta benim zamanımda. Benim de bak mesela 159'du o zaman. Benim zamanımda biz oturuyorduk, şey alıyorduk, oyun kartları alıyorduk. Bayağı en ucuz oyun kartlarını alıp alıp level kasıyorduk. Hatta onlar hala sattığım yerde vardır yani. Hala duruyordur. O spoiler'ı yedik artık da yapacak. Onu zaten çok önceden de görmüşümdür. Gözükmüyor neyse yani. Alıp alıp biz oyunların en ucuz kartlarını alıp alıp level atlıyorduk. Bunlar ne yapıyormuş?
işleyip Steam deneyim puanı kazanıyordunuz. Ve Stack günde 2000 dolar yakmaya başlayıp rozeti işlemeye koyuldu.
Ha tamam.
Ayrıca 7000
Steam'de direkt onun üzerinden tak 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 istediğin kadar para koyup level kasıyormuş. Okey.
set daha satın alıp farklı oyunlarında rozetlerini işlemeye başladı. Hem bunları üstelik on binlerce yaz indirimi kartları satın aldı.
Tamam, onu yapar.
Ve yaz indiriminin son günü yani 4 Temmuz 2016'da rozeti 32.767. seviyeye kadar işledi ve hala envanterinde 200.000'den fazla kart daha bulunuyordu.
Oo.
O sıra Steam'deki seviye sıralaması olarak 4. sıradaydı ve kalan kartlarla birinciliği kesinlikle alabilirdi. Fakat seviyesi belirsiz olan rozetin belirli bir seviyesi olduğunu öğrendi. Demek istediğim Steam rozetin en fazla 32.767.
He.
seviyeye kadar çıkabilecek şekilde kodlamıştı. Her ne kadar bu kodlama hatası gibi görünse de Stack'in o sıra yaklaşık 15.000 dolar değerinde olan 200.000 kartının envanterinde kalmış olması gerçeğini değiştirmiyor.
Yam yama bak lan.
Bu Stack için bir problemdi çünkü yaz indirimi bitince kartları da silinecekti. Hepsini satmak ya da işleyebilmek için de son 20 saati vardı. Arkadaşı Reddit'te bundan bahsedince mucizevi bir şekilde sadece bir kişinin sorunu için Steam destek bu sorunu ortadan kaldırdı. Ve Stack rozetini indirimin sonuna kadar 59.032.
Kaldırdı.
seviyeye kadar işleyebildi. Bu olay her yerde konuşulmaya başlayınca Stack de bir şey öğrenmiş oldu. Para harcadıkça ünlü olabileceğini.
Aleykümselam. Aa, dolandırıcılık var bak işin içinde.
Normalde HFB gibi Orta Doğu'nun zengin CSGO koleksiyoncuları kendilerini olabildiğince bu tarz şeylerden dolayı gizli tutmaya çalışır. Stack ise aldığı ilgiyi beğenip bu tarz davranışları teşvik bile etmek için çekiliş grubu kurdu.
Tamam.
Çekilişlerin içeriği ise 500 tane Steam cüzdan kodunun hepsini tek bir grup postuna atması gibi şeylerdi. Kendisine herhangi bir şekilde yardımcı olan insanlara ya da genel olarak iletişimde olduğu insanlara tamamıyla rastgele bir şekilde para atması gibi bir huyu da vardı.
Bıçağı ver la. <laughs> Çakal.
Ve bu cömertliklerinden dolayı sadece CSGO değil Steam camiasında da yüksek seviyeye sahip olması dışında gayet ünlü bir isim olup sevilmeye başladı.
Tamam.
Çekiliş grubu şu anda 236 bin üyeye sahip ve hala da artmaya devam ediyor.
Şimdi az önce ekrana dikkatinizi verdiyseniz envanterinin gizli olma sebebini açıklayacağım
Şu an gizli değil, demek ki çözülmüş problem.
demiştim. Oraya gelelim. Stack'in 2 gün önce One Charity denen yan hesabı banlandı. Hatta profilinde şu anda Discord linki olan yerde One Charity denen projesinin linki bulunuyordu. Bu hesabın envanterinin en son 2016'da kaydı olmasına rağmen içinde on binlerce dolarlık eşyalar olması Stack'in geri almak için çabasına bakılırsa muhtemel gözüküyor. Hesabın banlanma sebebi Stack'in hesabı başka birisinden satın almış olması. Bu video için detaya girmeyeceğim ama bu olay hakkındaki herhangi bir videoya girip yorumlara bakarsanız hepsi tamamıyla nefret dolu olacağını göreceksiniz.
Ha.
Peki neden az önce bu kadar cömert ve iyimser olduğunu söylediğim birisi bu kadar nefret ediliyor? İşte bölüm başlangıcındaki dolandırıcılık dediğim kısım tam da burada başlıyor. Fark ettiyseniz Stack'in hesabı 2016 yaz indiriminde kasmış olduğu 1000. seviyede değil.
Evet.
Aksine şu anda 5001'de ve bu seviyeleri 2016'dan sonra kasmaya devam ederek elde etti. Bu kadar seviyeye ulaşmak için tabii ki de koleksiyon kartlarına ihtiyacı vardı ve bu ihtiyacını toplu bir şekilde koleksiyon kartları satan insanlardan temin etmeye başladı. Tek sorun şu ki birisi kendisini ziyarete dahi giden Ukraynalı biri olmak üzere 3 kişinin kartlarını alıp parasını vermedi. Şu anda ekranda Jesus adlı YouTuber'a atılan dolandırılan kişilerden birisi olan Alex'in Stack'le görüşme kayıtlarını görüyorsunuz. Sohbette Stack arada sırada cevap yazıyor ancak ondan sonra hiçbir şekilde iletişime geçmiyor. Mesela Alex 5000. seviyeye ulaştığında tebrik mesajı atıyor, cevap yok. Ne zaman parayı transfer edeceğini soruyor, yine cevap yok. Böyle böyle geçen
Ha, alıp parayı vermemiş ha.
seneye kadar giden konuşmaların kayıtları bulunuyor. Ve üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hala Alex ya da diğer iki kişi toplamda 80 bin doları aşan ödemelerini hala alamadılar. Ve açıkçası yapabilecek pek de bir şeyleri de yok yani. Katar'a gidip kraliyet ailesindeki birine dava falan da açamazlar. Tüm nefretin başlangıcı da zaten topluluğun bunu öğrenmesiyle başladı. Birçok kişi Stack'in etrafındaki herkes zengin olduğu için ödemede ufak bir sorun yaşadığında üşenip ödeme yapmaması ve diğer insanlar için 30 bin doların da ufak bir sayı olduğunu düşündüğünü tahmin ediyor.
Ha, telif de atmaya çalışmış.
Ve bu gerçek de olabilir ama bu şu anda savaş alanında yaşayan birisini zor durumda bıraktığı gerçeğini de değiştirmiyor. İşte tüm nefretin sebebi de kısacası bu. Uzun lafın kısası Stack Steam'de yaptığı saçma harcamalarla ünlenen ve bunu kötüye kullanarak insanları dolandırmış olan birisi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz.
Ya bir şey olmamış şu an ama.
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.